Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birkaç maç oynayacağız. dört beş tane.
I could do this if I wanted to.
Hadi sizi tutmayayım. Oynayayım.
Ugh, sorry, got caught up in the moment.
Arkadaşlar ben şu ilk oyun elbisesine çok az kaldım. Onu alacağım.
Did I smell tuna?
Nasıl? Gel gel gel. Terbiyesiz, terbiyesiz. <gasps> Ne oldu? Nane.
Like my oh, finally some rest.
Ah ya. İlk maçımız böyle bitti. Ama beş yüz
Where, where, where did that small red dot go?
tane aldık. Ve yirmi altıya geldik. yüz tane kredi.
Costly mistake. Good for me.
Evet.
Stay calm.
Oynayalım hadi.
This could get dangerous.
Kick var. Kick. Oh, beni öldürecek. Bu maçımız böyle bitti, bitti arkadaşlar.
Here we go again.
Bence Messi ile oynayayım.
Face the flames.
Messi'nin zaten hiper cihazı var ama aksuarı, aksuara kadar aldım.
Ready to face the flames.
Oynayalım bakalım. Bence hemen herkese dalmayayım çünkü iki üç tane de Edgar var.
Let's stay calm, but think fast. Now you see how it's done.
Şöyle bir tane yüzümü göster. Benim yüzüm değil, oyuncunun yüzü. Bak.
Shockwave!
Ah gel. Gel terbiyesiz. Terbiyesiz. Terbiyesiz.
You are about to feel the heat. Boom! That's how it's done.
Hadi ben kaçıyorum. Görüşürüz. Git lan terbiyesiz. Terbiyesizlik yaparsan böyle dayak yersin işte.
You are about to feel the heat.
Ah, nasıl şey ya? Ah, o neydi ya? Koca bir tane bomba attı.
I'm gonna snuff you out.
Anlamadım gitti.
Şöyle Pem'in oynayayım. Zaten birkaç aydır, bir gündür, haftadır oynamıyorum. Terbiyesiz. Ah, sen gel, sen gel. Ah, çok az canım kaldı. Bir tane kişi vurursa ölürüm. Terbiyesizler. Benim canımı azalt. Terbiyesiz işte. Abisine böyle yapar. Terbiyesizdir. Ben bu iki beleşten ben kaçar. İyi de kaçmışım. Bunlar yüzünden sinirlendim ya. Bunlar bana bir şey, bir şey taktırmıyor. Adam ol. <laughs> Kitap kadar. İlk zaferimiz. Tamam, soygunlu oynayacağız. Tek. Şimdi oynuyoruz arkadaşlar. Birkaç maç oynayacağız. Çok maç oynamayacağız arkadaşlar. Charlie var. Deşer bizi. Tutu var. Edgar var. Neredeyse bütün kartlar var. Ben buraya çok kötü. Vurmuyor sakın. Sakın vurmayacağım. Çünkü belli ederim kendimi. Burada birisi var. Ge gelin deşeceğim çünkü ben. Gelin. Hadi. Terbiyesiz. Sen bana vurur. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Terbiyesiz bak ya. Sonra geldiğim gibi ben sana tarayacağım. Git lan. Şerefsiz. Ölecektim az kalsın. Öleceğim ki ben. Biliyordum zaten.
Wham, bam, here comes Pam!
Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi Edgar'ımla oynuyorum. dokuz level. Her şey de var. Her şey yok da. Bir yıldız gücü. Aksar. Rozet var. Çok güzel. Hepsiler var. Çok güzel.
I could do this if I wanted to.
Ben bu hepsileri bazen almak hissi geliyor bana. Ama alamıyorum. Çıkmıyor hiç. Hiç istediğimi alamadım. Bir tane kişi geldi.
Uh, back on the grind. Don't be salty.
Ve yendik. İki kişi. Uf, çok fena.
You are so awesome.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Video, bu videonun devamını istiyorsanız like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın.